Evet Doktorlar Finans Grubu takipçileri, e, maden şirketi ve genel kurulla ilgili videomuzun ikinci partına geçiyorum. Birinci videoda eksiklikler olmuş. Daha sonraki yatırım sürecini sizlere anlatmadım. Neler çektiğimizle ilgili, şirketle alakalı. Şirketi iki yirmi altıdan maliyetle aldığımızı söylemiştim sizlere. iki yirmi altı maliyetle aldığımız şirket daha sonra üç liralara doğru yükselmeye başladı. Beklentimiz ölçüsünde, temel ölçütlerde. E, fakat daha sonra e, beklenmeyen olaylar gelişti şirketle alakalı. Şirketin bir örgütle ilişkisinin olduğu iddiaları basında yer almaya başladı. Ya biz öyle miydi böyle miydi demeye kalmadan e, şirketin hisseleri bir anda çakılmaya başladı. Önce iki liraya düştü, daha sonra bir buçuk liraya düştü. Daha sonra e, işte kayyum atandı şirkete, daha sonra başka şeyler oldu. Yani temelle alakası olmayan siyasi gelişmelerin böyle e, özellikle o e, şirketin e, ortağı sahibi olan kişinin yurt dışına kaçtığını, işte örgütle temasının olduğu vesaire vesaire gibi olaylardan dolayı bizim yatırımımız elimizde e, patladı diyebilirim. Yani gerçekten çok düşük bir seviyeye indi. Yatıyoruz, kalkıyoruz, hesaplıyoruz şirketin değerini. Şirketin normalde altı lira beş buçuk T L civarında eder değeri var. Yani olması gereken değer bu ama siyasi gelişmeler de ortada. İşte biz yaklaşık bir liraya düştü hisse. Ya böyle düşünüyoruz kara kara. Yani hissenin ederi altı lira ama yani hisse bir lirada. Ortada bazı durumlar da var. Dedik ki ya sonuç olarak biz bu şirketi bu madenler için satın almışız yani bir kere. Buradan bizi bir şekilde eğer vereceklerse de adil değerinden bir fiyatla verip alırlar herhalde vesaire diye düşünmeye başlarken hissenin fiyatları ta sıfır altmış kuruşa düştü. Tabii yıkıcı bir tablo, yatırımcı açısından da yıkıcı bir tablo. Düşünün ki hisseyi alıyorsunuz ve işte yaklaşık yüz bin notumuz vardı. Bir arkadaşla beraber girmiştik. Benim yüz seksen bin T L'lik lotum vardı. iki yüz yirmi altı bin lira olan paramızın altmış bin lira olduğunu overall'da gördük. Yani kendi hesabımızda gördük. Ama hesaplamalarımız her zaman temelle alakalı hesaplamalarımız her zaman altı lira, beş buçuk lira olacağını şirketin gösteriyordu. Derken gel zaman git zaman aradan bir buçuk sene geçti. E, şirketi T M S F beklediğimiz gibi satın aldı. Yani biz birinin satın alacağını ya da bu şirketin satılacağını düşünüyorduk işin açıkçası. E, çünkü böyle bir değer kabul edilemez bir değerdi. Çok uygun bir değerdi. Biz alttan biraz daha aldık işin açıkçası. Yani maliyetimizi, benim iki yirmi altılık maliyetim bu yolculuk sürecinde belki bir seksenlere, bir doksanlara falan düşmüştür şirketin, madencilik şirketinin fiyatlaması.
Derken o şirkete, yani T M S F'ye devredildikten sonra şirket bizim hisse o sıfır seksenlerden bir kalkış yaptı. bir buçuk lira, iki lira, iki buçuk lira, her gün tavanlar, her gün arda arda tavanlar. Ee, tabii bu bir buçuk yıllık yatırım süreci bizi yıprattı yani. Beklerken bayağı bir e, yıprandık işin açıkçası. Daha sonra üç lira oldu, dört lira oldu, dört buçuk lira oldu, dört seksen oldu. Bana bankadan, yani yatırım aracı kurumundan bir telefon geldi. Telefonu açtım. E, dedi ki e, sizin lotlarınızı e, ödünç almak istiyorlar. Yani yüz bin lotu. E, kim almak istiyor? İşte ya birilerine, bir müşterimize ödünç vereceğiz lotu. Neden vereceksiniz? Açığa satışta kullanacak lotları. Ve size günlük işte bir miktar para vereceğiz bu lotlar karşılığında. Bazen böyle durumlar da olabiliyor arkadaşlar, lot sayınız fazlaysa. Dedik ne kadar para vereceksiniz? İşte dört yüz seksen bin lira diyor yüz bin lotumuz aşağı yukarı. Yani size günlük işte bin lira para vereceğiz. O civarda bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorum. Faizler de düşük o sırada. Dedim kalsın kardeşim. Yani hiç e, biz bu işe girmeyelim. Bu işin riski var mı? İşte olabilir de olmayabilir de. Adam net konuşmuyor baktım. Vermedik lotları. E, zaten e, açığa yakalanan bir kişi varmış sanırım tahtada. Hisse daha da yükseldi. beş lira oldu, beş buçuk lira oldu. beş buçuk lira olunca e, benim yakın bir arkadaşım var. Biz hisseyi yani bir seksen maliyetten aldık sonuç olarak. Yani üç katı olmuş hisse. Dedi ki e, bu lotları sat. Bundan sonra eğer yükselirse hisse zararı bana, e, eğer yükselmezse e, işte kar edersen de ben senden para istemiyorum. Çünkü çok gittiyse bakın elinizde hani böyle bir sıkıntı olacak size vesaire olacak. Dedim ki sen bu lotu satarsan eğer sen aradaki maliyeti karşılayamazsın dedim. Ee, yok dedi karşılarım ben, siz satın işte ondan sonra vesaire olun artık çok yükseldi vesaire dedim. Bunun temeli biraz daha yukarıda bence gidecek e, ve satmayacağım lotları dedim. Onun teklifini de kabul etmedik. E, iyimser yani iyi niyetli bir arkadaştı işin açıkçası. Hani e, bizim iyiliğimizi düşündüğümüz için e, hani satın artık yeter, yeteri kadar yükseldi. Bir buçuk senede üç katı kar aldınız. Hani bu kadar yeter. Kendinizi zarara sokmayın. Bakın başınıza hani daha yüksek e, düşüş düşüşler olur. İşte dörde üçe düşer. Sonra zararlı olursunuz vesaire diye böyle kendi düşüncesini ifade etti ama e, biz onu da dinlemedik. Satmadık lotumuzu. altı lira oldu, altı buçuk lira oldu ve yedi otuz üçe geldi şirket. Bizim temel rakamımız, hesapladığımız zaten işte altı altı buçuk lira o zamana kadar süreçte altı altı buçuk lira vesaireydi. yedi otuz üçü görünce, yani yedi üstünü görünce dedik ki artık yeter. Biz buradan bu lotları verelim. Ve e, bu lotları vererek yaklaşık e, işte dört katına yakın e, bir getiri sağlamış olduk yaklaşık bir buçuk iki yıllık süreçte. Fakat işte burada anlatmaya çalıştığım olay şu.
Hisseye girebilirsiniz. Hisse her zaman temelle hareket edecek diye bir şey yok. Bazı siyasi gelişmeler olur. Bazı özel durumlar olur. Şirketle alakalı durum olur. Yönetimle alakalı durum olur. Ya da şirket hakkında bir kara propaganda çıkar vesaire çıkar. Yani bunlar olabilecek şeyler. Ama burada bilmeniz gereken şey şirketin hesapladığınız eder değeri nedir? Eğer hesapladığınız eder değeri bilirseniz içiniz daha rahat eder. Yani bir hedefiniz olursa şirketle ilgili. Bizim hedefimiz işte altı, altı buçuk lira. O civarlardaydı. Hedefimize yakın verdik. Ha, biz verdikten sonra birazcık daha gitti şirket ama ee, o önemli değil. Yani o kadar karı aldıktan sonra oradan bir yüzde on, yüzde yirmi daha alamadı, alamadıysanız da e, bu işin açıkçası çok önemli değil. Ama her zaman bir hisse alırken ve beklerken bir eder değeri hesaplamanız ve o değer, eder değerin civarlarına geldiğinde, yakınlarına geldiğinde e, hisseyi tekrar değerlendirip e, belki de satmanız e, iyi olabilir. Bazı hisseler var. E, eder değerlerine geldiğinde o hikayeleri de anlatacağım. Eder değerlerine geldiğimizde sattık. E, yine buralarda iyi bir kazanç sağladık ama e, ondan sonra çok gitti mesela hisseler. Yani çok ederinden çok çok fazla giden hisseler oldu. E, ama burada dediğim gibi en önemli husus eder değer hesaplamanız. Çünkü temelini bildiğiniz zaman o eder değere geldiği zaman e, içinizde şöyle bir duygu oluşuyor. Ya tamam, ben emeğimin hakkını aldım. Çünkü ben bu şirketi incelediğimde buraya gideceğini biliyordum. Bu hedefe geleceğini biliyordum bir gün e, uzun vadede e, ve emeğimin karşılığını aldım diye düşünüyorsunuz. Ondan sonrası artık sizin risk algınıza kalıyor. Bekleyip beklememek ya da satıp satmamak risk algınıza kalıyor. E, bu madencilik şirketinde de e, böyle bir e, ileriki safhasında e, böyle günler yaşadık. E, gerçekten beklerken de e, bayağı sıkıntı çektik. Her zaman bir de borsa hikayelerinde şöyle bir şey var. İnsanlar arkadaşlar hep kazandıklarını anlatır. Hiç işte kaybettiklerini anlatmaz vesaireyi anlatmaz. İşte ben şuradan on kat aldım, şuradan beş kat aldım, şuradan üç kat aldım vesaire gibi anlatır ama ben size karşı dürüst oluyorum. Yani bizim aldığımız hisse dörtte bir fiyatına da düştü. Düşmedi değil ama temelle ilgili bir durum yüzünden düşmedi. Tamamen siyasi gelişmelerle, işte bu çekişme nedeni, şey nedeniyle, sıkıntılı durumlar nedeniyle şirketle ilgili o nedenle düştü. Eder değerini biliyorsanız şirketin, gerçekten bu değerler eder, bu değerler yapar diyorsanız, hesaplamanızı düzgün yaptıysanız unutmayın, temelle yaptığınız analiz uzun vadede her zaman sizi zarardan çok büyük olasılıkla korur.
Ve o değere o şirket muhakkak bir gün gelir ama belki sizi bir yıl bekletir, belki altı ay bekletir, belki bir buçuk sene bekletir, belki iki yıl bekletir. Ama e, bu sürecin sonucun sonunda eğer temel değerini doğru hesapladıysanız muhakkak o şirket oraya gider. Yani garantili bir yöntem olarak e, bu analizi yapıp değerleme belirlemeniz çok önemli. E, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese güzel bir gün diliyorum.